Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Şimdi arkadaşlar, uzun zamandır burada düştüğüm notlar var ve ısrarla altını çizdiklerim var. Bunlardan bir tanesi şu: ayrım gayrım yapmadan toplumun her kesimini kuşatan, kucaklayan bir siyasi anlayış ifade ediyoruz. Her vesile bunu söylüyoruz. Bunun lideri kim? Sayın Cumhurbaşkanımız. Bakın, yakın zamanda bir açıklaması oldu. Çok sayıda insanın muzdarip olduğu bir hali izale edeceğine dair bir muştu, bir müjde verdi. Neydi o? Belediyelerden, şu yerel seçimlerden sonra atılan binlerce insan oldu. Binlerce insan. Sadece dertleri evlerine aş iş götürmek, başka bir şey olmayan insanları geldiler, C H P'li belediyeler işten attılar. Mağdur ettiler bu insanları. On binlerce, bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi bine yakın insanın işten atıldığı söyleniyor. İşte Cumhurbaşkanımız bunların bir yasa çerçevesinde işlerine geri döneceklerinin müjdesini verdi. Bundan dolayı bir büyük memnuniyet var. Çok sayıda insan bizi arıyor. Müteşekkir olduklarını söylüyorlar. Keşke diyoruz ki arkadaşlar, insanlarımız arasında ayrım gayrım yapılmasa. Bakın biz hiç yapmadık. Belediyelerde, yerel yönetimlerde dikkat edin bakın. İşe alımlarda mesela şu anda kuraya tabi bir işe alım söz konusu oluyor. Bize sitemler bile geliyor ama yok. Kime oy vermiş olursa olsun bu toplumun efendim ferdidir. İş, aş herkesin hakkıdır diyoruz biz. Biz böyle bakıyoruz. Ama muhalefet öyle değil. Muhalefetin tarzında kendinden değilse hayat hakkı yok ona. Böyle bir yaklaşım var. İşte Cumhurbaşkanımızın bu üslubu, bu yöntemi ne yapıyor? Bütün dünyada bir aksülamel, bir yankı uyandırıyor. Bugün bakın Pakistan'da Sayın Cumhurbaşkanımız için Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilme durumu söz konusu oldu. Pakistan bunu yapıyor. Niye takip ediyor? Görüyor Cumhurbaşkanımızın dünya barışına verdiği katkıyı görüyor. Eğer önyargılı değilseniz, eğer zihninizde emperyalist bir anlayış yoksa ki var olanları biliyoruz, Cumhurbaşkanımıza dünya efendim efkarı içerisinde de hak teslimi yapılıyor. İşte birisi de budur. Pakistan'a yürekten efendim minnettarlığımı ifade ediyorum. Bir Türk olarak, bir Türk milletvekili olarak milletin hissiyatını Pakistanlılara yansıtıyorum. Onlar zaten bizim kardeşlerimiz ama bu verdikleri karardan dolayı da ayrıca ayrıca mutlu olduğumuzu ve onları yüreğimizin en mutena yerinde hep saklayacağımızı ifade ediyorum arkadaşlar. Böyle olduğu için zaten Cumhurbaşkanımızın bu yaklaşımı cari olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Vatandaş nezdindeki aksülameli de çok yüksek oluyor. Dün Genel Başkan Yardımcımız Erkan Kandemir Bey'in açıklamaları oldu.
Bütün partilerin üye sayısından dört buçuk kat fazla üyemiz var AK Parti olarak. Genel Başkan Yardımcımızın izahı vardı. Dört buçuk kat. on bir milyon iki yüz elli bine yakın bir üye sayısı. Bu böyle efendim dile kolay ifade ederken bazıları sanki bir şey değilmiş gibi düşünüyorlar. Türk siyaset tarihinde bir özel zirvedir, bir özel çıtadır. Bunu aşmak her baba yiğidin, her efendim siyasi yapının kârı değildir. on bir milyon iki yüz elli bine yakın üye. Dolayısıyla yaptıklarımız bütün toplumu kuşatınca toplum tarafından da bizim siyasi yapımız kabul görüyor. Ondan dolayıdır ki üye sayısı da artıyor. Biz milletimize minnettarız. Peki karşı tarafta neler oluyor arkadaşlar? Milletle dalga geçen bir yapı var. Bakın bugün efendim Altılı Masa'nın onuncu toplantısı yapılacakmış. Siz basın mensuplarısınız. Senelerdir burada beraberiz. Takip ediyoruz. Dalga geçme ifadesini kullanırken yani bilerek bunu kullanıyorum. Hakikaten dalga geçmektir bu. on toplantı yapmışlar, onuncusunu yapacaklar. Bugün Altılı Masa'dan birisi diyor ki efendim bu gündem de artık toplumun gündeminde, bunu da konuşmamız gerekir. Sanki toplumun gündeminde hiç değilmiş gibi bugüne kadar. Ya ve yani aylardır, neredeyse yıllardır toplumun gündeminde ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Ayıp. Ve arkadaşlar oradan çıkacak şeyler artık öyle bir hale geldi ki sadece efendim Cumhurbaşkanı adayı önemli değil. Acaba Cumhurbaşkanı adayı tespit edildikten sonraki efendim üleşmeler nasıl olacak, pay-, paylaşmalar nasıl olacak diye bir başka toplantının gündemi de var. Bakanlıklar nasıl paylaşılacak? Cumhurbaşkanı yardımcıları kimler olacak filan. Bakın bugünkü gündemde bunların olacağı söyleniyor. Görüyor musunuz? Oysa Cumhur İttifakı'nda var mı böyle bir şey? Adayımız belli. Üstelik de iki bin on sekiz seçiminden hemen sonra açıklandı ki bizim bir sonraki Cumhurbaşkanı adayımız da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kim açıkladı? Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşı Sayın Devlet Bahçeli. Ve o gün bugün böyle gidiyoruz. Şu bakan bizden olsun, şu şuradan olsun. Böyle bir tartışma oldu mu? Yok. Bizim gündemimizde böyle bir şey olmaz. Bizim gündemimizde millet var. Milletin refahı var arkadaşlar. Ama bunlarda dediğim gibi böyle bir hal var. Bir başka şey var bunlarda. Nedir o arkadaşlar? Bakın ülke bölünsün diye C H P Genel Merkezi'nde bir televizyona mülakat veren C H P Genel Başkanı'nın danışmanı var. O sözlerini biz burada kayda geçtik. Ama sonradan bir şey daha ortaya çıktı. C H P Genel Merkezi'nde bu televizyonla yayın yapılırken, yani bu danışman televizyona mülakat verirken arkada bulunan Türk bayraklarını özellikle kaldırmışlar.
Niye? O televizyon istememiş belli ki. Türk bayrağının arkasında ya da önünde görüntü vermekten imtina eden bir C H P anlayışı var şimdi. Türk bayrağından rahatsız bunlar ya. İşte ortaya çıktı arkadaşlar, sizinle paylaşmak istiyorum. Buyurun. Buyurun bakın. Burada parti sözcüsünün yaptığı toplantı var. Aynı yerde yapıyor. Bakın aynı yerde yapıyor. Bir tarafta C H P bayrakları, öbür tarafta Türk bayrakları var değil mi arkadaşlar? Bakın. Ama aynı mekanda genel başkan danışmanı toplantı yaparken ne yapıyor? Türk bayraklarını buradan bertaraf edip kaldırıyor. Bayraklardan rahatsızlar ya. Ve burası Atatürk'ün makamı, Atatürk'ün kurduğu parti, hep öyle diyorlar ya. Oysa şu görüntü neyi gösteriyor? Atatürk düşmanı bir yapı olduğunu gösteriyor. C H P bu hale gelmiş arkadaşlar. Efendim C H P böyle de diğer ortakları farklı mı? Hayır. Şimdi yani cesameti sıfıra müncer bir partinin, Altılı Masa'nın ortaklarından birinin açıklamaları var. Anayasadan Türk kavramını çıkaracağız diyorlar. Ya bu Türk ne kadar rahatsız ediyor bunları ya? Nedir bu kardeşim? Türk milletiyle alıp veremediğiniz nedir sizin ya? Türk dediğiniz içinde Kürdü, Zaza'yı, Çerkez'i, Laz'ı, Arnavut'u, bu ülkeye mensubiyet duyan herkesi barındıran bir kavram. Türk milleti budur. Kafalarında ırkçılık olduğu için bunların, bakın, o Ali Babacan'ın özellikle partisi de böyle bir şekillenme olmuş. Kafaları, zihinleri ırkçılıkla şekillendiği için Türk'ü de ırk bağlamında düşünüyorlar. Oysa Türk bir milleti ifade eder. Nedir bu rahatsızlığınız ya? Ve işte bu masa böylesine alil bir masa, böylesine düşük bir masa, böylesine zelil bir masa. Arkadaşlar, bir tarafta biz milleti kuşatan, kucaklayan bir yapı, öbür tarafta millete savaş açan bir yapı. Ha bununla Ali Babacan neyin hesabını yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aklı sıra efendim H D P'nin oylarından ne gelir bana? O hesapta. Çünkü çapsızlıklarını biliyorlar. Bu taraftan oy alamayacaklarının farkındalar. Oradan ne kotarırız da efendim bu zeminde böyle biraz da olsa işte öne çıkabilirizin derdindeler. Ama düşük düşündükleri için milleti bölecek, millet arasına tefrika koyacak yaklaşımlardan imtina etmiyorlar, çekinmiyorlar. Ve millet adına ben de burada milletin bir temsilcisi olarak bunları telin ediyorum, kınıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir başkası bizim yaptıklarımızı efendim inkar kabilinden siyaset yaptılar bugüne kadar uzun zamanlar. Yaptıklarımızı inkara gittiler. Hatta dünyanın önünde temenna ile eğildiği icraatlerimizi bile neredeyse tiye alan yaklaşımları oldu. Ama sonra Cenab-ı Hakk'ın adaleti şaşmıyor. Bakın İYİ Parti'nin efendim sivil toplum bilmem neyinden sorumlu bir yöneticisi İstanbul'da bir televizyon programına çıkıyor. İstanbul Belediyesi'nin icraatleri soruluyor. Onlar İstanbul Belediyesi'nde sahipleniyorlar ya. Ne yapıyor? İstanbul Belediyesi bugüne kadar icraatlerini sayabilir misiniz deniyor. Saydığı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Söylediği şey şu. Efendim diyor, AK Parti'nin başlattığı bütün icraatleri devam ettiriyor diyor. Bu Allah'ın adaletidir. Cenab-ı Hak bunlara böyle söyletir bunu. Başka bir icraat sayamıyor. AK Parti'nin yaptıklarını devam ettiriyor diyor. Böyle bir haldeler arkadaşlar. Ve bunun yanında şu hadiseye de vurgu yapacağız arkadaşlar. Bu ülkeye düşman olan mihraklar bir an bile bu faaliyetlerini durdurmuyorlar. Bu faaliyetlere berdevam haldeler. Bakın Paris'te yaşananları hep beraber takip ettik, gördük. P K K kucaklarında büyüttüler, başlarına gelen belayı gördüler. Şimdi Avrupa'nın farklı ülkelerinden toplanmışlar, yeniden Paris'e gitmişler. Orada nümayişler falan yapıyorlarmış. Biz şunu söyledik. Beslediğiniz akrep mutlaka fıtratı gereği sizi de mutlaka ısıracaktır. Isırıyor şu anda. İnşallah akılları başlarına gelir. İnşallah şu yaktıkları ateşin kendilerini darmadağın edeceğini, bütün bütün yakacağını fark ederler. Bir başkası arkadaşlar, FETÖ, FETÖ iblisleri de durmuyor. Şimdi bakın bir isim, Enes Kenter diye, Kanter mi, Kenter mi? Öyle bir isim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gazeteye yazı yazıyor. Bir makale yazıyor ve Avrupa'ya, Amerika'ya açık çağrıda bulunuyor. Diyor ki Türkiye'ye müdahale edin diyor. Garip olanı şu arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya bu zaten bölücü başı, bu hain, bu FETÖ'cü, efendim Türk, Türkiye düşmanı. Bunun, bunun demesinden doğan ne var? Bunun yanında şöyle bir gelişme var arkadaşlar. Bu gazete, bu dergi o sayıyı, o nüshayı bedava dağıtıyor. Binlerce, on binlerce bedava dağıtıyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Birlikte ortak bir biçimde Türkiye'ye karşı düşmanlıklarını ishar etmek demektir. Öyleyse hep beraber bu hali takip edip bilelim arkadaşlar ve bunlara karşı böyle çok kenetlenmiş, efendim milletimizin yanında, devletimizin yanında konuşlanmış halimiz olsun diyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Sual varsa alırım. Yoksa sağ olun.